Bu seferlik maçı yapacağım. Rakibim. Amatörü seçeceğim. En iyi maç girişine sahip oyun eFootball'dır. Bizim kadro. Neymar'ı oynatacağım. Sonunda maça gireceğim. Şu top kupa gibi duruyor.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer.
Siz izleyin, ben konuşmayacağım.
Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Büyük şans! Müthiş bir gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Manchester United harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Çok güzel fırladı. Ve top dışarıda. Jimenez! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Batistuta bana mısın demiyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Adama Traore. İlk on beş dakika tamamlandı. Batistuta şimdi. bir bir geçti. Başarabilir mi? Gol geldi. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Manchester United skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Şut çekiyor. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Topu aldı Batistuta. Güzel mücadele etti. Adama Traore. Devre arasına on beş dakikadan biraz fazla süre kaldı. Alexander Arnold ön sezilerini devreye sokuyor. Alexander Arnold. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Jimenez. Daha iyi paslar gördük. Messi. Topu aldı Batistuta. Kaleye yaklaşıyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Wilson.
Two added minutes has been indicated.
Andreas Pereira. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
So that was the first half. We believe the boys can turn it around.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Of course they will.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Substitution in progress.
Manchester United ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son vuruş. Kusursuz bir gol. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Goal! After forty-nine minutes is number twenty-one, Neymar!
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Rakibini hızlıca geçti. Kaleyi gör, deniyor. Ve top dışarı çıkıyor.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Tete.
Kearney. Jimenez. Jimenez faulü almayı başarıyor.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Ve şut geldi. Çok güzel bir gol. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal scorer after fifty-nine minutes is number eleven, Gabriel
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
Batistuta.
Gollere doymak bilmiyor.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Batistuta tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Neymar. Batistuta aldı topu. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Ve müdahale geldi. Wilson. Batistuta aldı topu. Andersen mücadeleden galip ayrılıyor. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Topu aldı Batistuta. Hızla ilerliyor. Batistuta müthiş koştu. Bitirebilecek mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Goal!
Eleştirmek zor tabii.
After eighty minutes is number eleven, Gabriel Batistuta.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Substitution on the field, number eighteen, Andreas Pereira.
Etkileyici bir müdahale.
Number seven, Raul Jimenez.
Çok güzel pozisyon aldı. Diego Carlos.
Number eight, Wilson.
Diego Carlos bindiriyor.
Coming on the field, number nineteen, Nelson. Number nine, number seventeen, Iwobi.
Diego Carlos.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Sağ oynayıp hücumu rahatça devam ettirebilirdi. Dersini alacak mı göreceğiz.
Güzel hamle.
Four added minutes has been indicated.
İlerlemenin yolunu buldu. Top kalecide. En az dört dakikalık ilave süre oynanacak. Messi. Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. Ve bitirdi. Manchester United hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Please turn to the large screen for scores from today's other matches.
Batistuta gerçekten maçın kahramanıydı.
Nasıl kaybettim, kaç kere gol attım?